Arkadaşlar, Facebook Yetimhanem sayfasından merhabalar. İsmim Murat Gür. Ee, bu ilk videomuzda, bu ilk ses kaydımızda sayfamızın kuruluş amacından nereye varmak istiyoruz, neler yapmak istiyoruz, ee, biz kimiz, bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, evvela şunu söyleyeyim. Ee, çok yeni olmamıza rağmen, sosyal medyada aktif kullanıcı olarak yeni olmamıza rağmen çok heyecanlıyız ve güzel tepkiler de alıyoruz İnşallah. Ee, sizin de desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Destek vereceğinize de e, kesinlikle canı gönülden inanıyoruz. Arkadaşlar, neden böyle bir sayfa yaptık? Evvela ondan bahsedeyim. Adından da anlaşılacağı gibi Yetimhanem e, tamamen e, yetimlere yönelik e, sanal bir hane düşünün. E, yetimler için e, kampanyalar başlatılan, yetimler için e, mevcut kampanyalara harekete geçirmek, sevk etmek adına bir platform. E, biz burada neler yapacağız? Burada e, haber, video, e, makaleler, özgün makaleler, kompozisyon, şiir, fotoğraf, yetimlerle alakalı olan her şey. Bu paylaşımları düzenli bir şekilde yaparak burada bir çekim merkezi oluşturacağız. Yani e, bayağı bir e, bunun için zaman gerekecek, bunun için e, takipçi gerekecek. E, bu havuz oluştuktan sonra e, şu an işini çok iyi yapan derneklere, Kimse Yok Mu gibi, İ H H gibi, Verenel Derneği gibi tamamen köklü, profesyonel, şeffaf derneklere biz sevk edeceğiz. Çünkü biz siviliz, e, biz normal yaşantısında e, kendi hayatını idame etmek isteyen insanlarız. E, siz de takdir ederseniz bu, bu tür aktif olarak dernek faaliyetlerini yapabilmek için sizin e, farklı bir yerden gelirinizin olması lazım. E, gelirsiz bunlar e, söz konusu dahi olamaz. O zaman biz şöyle düşündük. Ne yapabiliriz bu noktada? Normal işimizde gücümüzde çalışırken boş vakitlerimizde e, böyle bir sayfa oluşturalım. Bunu yeri geliyor ben otobüste bile paylaşım yapabiliyorum. Bu çok güzel bir olay. İnternetin nimetlerinden faydalanmak gerçekten güzel bir olay. Tekrar sayfamıza dönecek olursak arkadaşlar, e, her fan, e, sayfasında bir buton vardır. Bu butonun ismini, içeriğini, mahiyetini siz belirlersiniz. İletişime geç, form doldur, alışveriş yap, kaydol gibi. E, bizde bağış olmadı. Aslında olmaması da iyi oldu. <coughs> Biz oraya bağış koyasak insanlar bizi yanlış da anlayabilirdi. O yüzden kaydol, e, tevafuk güzel oldu. Kaydol butonunu koyduk. E, şimdi buraya geldi. E, Facebook sayfasına bir arkadaşımız geldi. Paylaşımlara baktı. E, gayet e, teşvik edici, duyarlılığa, farkındalığa teşvik edici paylaşımların olduğu bir platform dedi kendisi, kendi dünyasında.
Peki ben ne yapabilirim dedi. Orada kaydol butonunu, daha sonradan yapacağımız paylaşımlarla bu kaydol butonuna da teşvik edeceğiz. Ama şu an için bu söz konusu değil. Sadece normal gönderilere biz odaklanmış durumdayız. Ee, bu kaydol butonuna tıkladı ve Kimse Yok Mu Derneği'nin yetimler için ayrılmış olduğu resmi web sayfasında bir bölüm var. Ee, bu bölümde bağış yapabiliyor. Online bağış var, E F T var, havale var, aynı e, bağış var. E, bağış bayağı bir e, kategorilere ayrılmış durumda web sitesinde. E, işin bu kısmı, e, işin açıkçası e, Yetimhanem e, yönetici editörü olarak, e, Rüzgar Akgül editör olarak, e, birçok arkadaşımız da şu an geri planda olarak bizleri ilgilendirmiyor. Bizim e, ilgilendiğimiz nokta e, o arkadaşlarımızı o sayfaya sevk edebilmek. Çünkü oraya ne kadar bağış gelirse e, ulaşılabilecek yetim sayısı daha da çoğalacaktır. Siz de takdir ederseniz e, birçok e, dünya üzerinde ve Türkiye'de e, yetimler e, bir hayli sayıca çok. Fakat tabii ki size takdir ederseniz dünyadaki tek sorun yetimler değil ama daha belirgin, daha zahir olan, e, daha mazlum olan yetimlerdir. Bu e, kaçınılmaz bir gerçektir. E, fakat bizi tanıyanlar bilirler. Bizim sadece yetimhane, yetimhanemle ilgili bir sayfamız yok. Bizim sigarayı bırakıyoruz. Hakikat Denizi, e, İslami hizmetlerde kullandığımız Hakikat Denizi, sigar-, sigarayı bırakıyoruz. Sağlık yönünden Cafe Down kırk yedi var. Down sendromlu kardeşlerimiz için. İleride bir de e, ilik ve kan bağışı için, ilik nakli ve kan bağışı için bir sayfa düşünüyoruz. Tabii ufak ufak adımları attık. E, bu Facebook sayfalar için bir sermaye gerekmiyor. En büyük sermaye e, verilen özveri ve çalışma, azim, insanlara olan e, müsamma, birçok noktada sabır, konuşma, e, birçok bilgi, birikim, bir şeyler bir şeyler. E, önemli olan bunları sahaya koyup e, mücadele vermek. Şimdi e, olaya şöyle bakıyoruz biz. Daha çok yeni, e, büyümek isteyen bir sayfa. Çok iyi yerlere gelmek istiyor sayfa. E, en azından biz öyle temenni ediyoruz. E, Rabbimizden bunu diliyoruz. E, şimdi bize gelen bazı sorularla devam etmek istiyorum. Mesela e, ilk soru. Sizin bundan karınız ne? Yani sizin bundan kazancınız ne? Evvela şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kazançsız hiçbir iş yapılmaz. İlla ki her işin sonunda bir kazanç vardır. Bunu kimse inkar edemez. Ama kazanç sizin bakış açınıza göre değişir. Mesela birisi bir şirkette yüksek performansla gecesini gündüzüne katarak bir kariyer elde eder, maaşını yükseltir. Kazancı budur.
Bir e, çiftçi tarlayı sular, çapalar, buğdayını atar, eker, biçer, kazancı o un fabrikasına verdiği buğdaylardan gelen paradır. Ee, bir şarkıcı çok çalışır, daha popüler olur, daha çok reklam alır, kazancı budur. Gibi gibi bunu türetebiliriz. Fakat ben size öyle bir kazanç şekli söyleyeceğim ki e, yani bu dudak uçuklatır. E, gerçek manada karşılığını görebilirsek tabii. İnşallah niyazımız bu. Allah kabul ederse, inşallah Allah bize nasip ederse bizim buradan beklediğimiz kazanç hayır duası ve Allah'ın rızası. Bizim için en güzel kazanç Allah'ın rızası. Şöyle bir örnekle açıklayalım. Hayatı bir ağaç olarak algılarsak arkadaşlar, meyvesi Allah'ın rızasıdır. Çünkü bizim ahirete götüreceğimiz somut hiçbir şey yok. Sadece soyut anlamda e, tek yanımıza kar kalacak olan amellerimizdir ve Allah'ın rızasıdır. E, umarım bu kesime bir cevap olmuştur. E, böyle e, nasıl diyeyim, pusuda yatan, insanların iyi bir şeyler yapmasını istemeyen, engelleyen arkadaşlara bir cevap mahiyetindedir. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde biz kararlarını almış, kesinlikle kararlarını almış, bunun altını çiziyorum, yola çıkmış ve bir şeyler yapan insanlarız. Şu an ekip donanım biraz zayıf olabilir. Siz de takdir ederseniz yeni başladık. Fakat biz şöyle insanlar değiliz. Her şey, bütün şartlar mükemmelleşsin, ondan sonra ben bir şeyler üretmeye başlayacağım. Asla ve asla biz öyle insanlar değiliz. Bizim meşrebimizde neticeye ve meyveye bakılır, icraate bakılır. Biz ee, şu an mevcut ekip ve donanımlarımızla başladık. Bir şeyler yaptık, tepkiler alıyoruz ve ben şu an e, altmış küsür olmasına rağmen e, sayfadaki takipçi yüzde on civarında tıklama oranı başarısı almışız. Yani Kimse Yok Mu Derneği'nin yetimler için ayrılmış olan bağış kısmına tıklama almış sayfa. Bu mükemmel bir şey. Daha iki günde, üç günde özveriyle, videolarla, e, slaytlarla yapılan bir şey. Paylaşımlarla, makalelerle, haberlerle, e, güzel koreografik e, fotoğraflarla yapılan bir şey. Ama sayfanın on binlere, yüz binlere çıktığını düşündüğünüz zaman mükemmel bir iş olacak. Bu da sizin desteklerinizle olacak. Hep beraber adım atarak. E, şunu evvela kendi çevrem için söylemek istiyorum. Bana inansalar da inanmasalar da ben e, beni ve benim yaptıklarıma bakış açıları Şöyle olmasın lütfen, rica ediyorum. Benim eski yaşantımla, yani bundan bir yedi yıl önceki, sekiz yıl önceki Murat'la kıyaslarsanız evet çok abes duruyor benim yaptığım, şu an yaptığım şeyler. Ama siz de takdir ederseniz insanlar her yeni güne yeni fikirlerle, taze fikirlerle başlar. Ama ben bir günden bahsetmiyorum. yedi yıllık bir e, yaşantıda gerçekleşen, gelişen, büyüyen bir bebek misali bu duygular, bu maneviyat gelişti, büyüdü. Eskiden ehli dünyaydık. Elhamdülillah Rabbimizin inayetiyle Allah bize bir şeyleri gösterdi, nasip etti. Biz de ahireti için çalışan kusurlu insanlarız. Biz de kusur görürseniz yaptığımız işlere ithaf etmeyin lütfen. Bize verin. Yaptığımız işte hiçbir kusur yoktur. Tamamen bizlerde kusur vardır. Ee, anlatmak istediklerim bu kadar. İnşallah ekip büyüyecek. Bize e, faydalı olmak isteyen e, koreografi, e, özür diliyorum, düzeltiyorum, e, tasarımlarıyla atıyorum Photoshop'tan çok iyi anlıyordur. E, veya video mixlemekten çok iyi anlıyordur. E, atıyorum farklı formasyonlardan iyi anlıyordur. Sosyal medyada çok iyidir. E, çok iyi haber yayabiliyor. Bu tarz arkadaşların gönüllü olarak hiçbir şey eksilmeyecek. O arkadaşlar yine hayatlarına devam edecekler. Ama gönüllü olarak bize açıktan freelance tarzında destek vermek isterlerse biz mesaj bölümünden e, veya yorum bölümünden yazabilirler. Bizim bir tane sayfamız yok. E, sigarayı bırakıyoruz. E, Hakikat Denizi. Ondan sonra e, Cafe Down kırk yedi. Düşünsene. O, işte Yetimhanem. Bunun gibi ve son olarak ilik nakliyle ilgili, kan bağışı ile ilgili e, Kızılay'a, tamamen Kızılay'a yönlendirebileceğimiz bir platform olan bir Facebook sayfası daha düşünüyoruz. İnşallah şu an için mevcut sayfaları bir, biraz daha toparlayabilirsek, e, daha paylaşımları sistematik bir şekilde e, düzenleyebilirsek o beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu sayfalara kadar bu inşallah gidecek. Yani e, göz nakli bekleyen vesaire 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 bu çoğaltılabilir. Yeter ki ihlas olsun işin içinde. Allah'ın rızası gözetilsin. Lütfen rica ediyoruz. Gerçekten derdi Allah olanlar bize ulaşsınlar. Makam vesaire vesaire olanlar lütfen hiç bahsini bile açmasınlar. Gerçekten dediğim gibi kalbi Allah için, ahiret için atan insanlar çok şey başarırlar. Biz inanıyoruz ve bekliyoruz. Ee, Allah rızası için hepinizi seviyorum. Ee, bizi onaylayan veya onaylamayan e, Allah kalbinize göre versin. Bu kardeşiniz için dua edin. Bu kusurlu kardeşiniz için. Bir dahaki videoda inşallah görüşeceğiz. Ee, heyecanlıyız, umutluyuz. Ee, sizleri de seviyoruz. Allah'a emanet olun.